Dostlar merhaba, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Umarım herkes için her şey yolundadır. Yaklaşın, bugün size harika bir karabuğday tarifi vereceğim. Mantarlı bir karabuğday tarifi geliyor şimdi size. Ama tabii ki tarifi geçmeden önce hatırlatmalarımı yapmak istiyorum. Dostlar, eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte lütfen içeriği beğenirseniz like'larınızı esirgemeyin. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şimdi tezgahın başına geçelim ve bu nefis tarifi sizlerle beraber hazırlayalım. Evet dostlar, malzemelerimizi tanıyarak işe başlayalım. Tabii ki tarifin başrolünde karabuğday. Bunun yanı sıra işte ona eşlik edecek bir kapya biber, kuru soğan, defne yaprağı. Bunu özellikle aromasından dolayı kullanacağım. Ve tabii ki tarifin karabuğdaydan sonraki en büyük oyuncusu mantarlar. Tabii yine tuz, karabiber ve zeytinyağı. Bunlarla harika bir karabuğday tarifi gelecek. Yani greçka. Bir de söyleyebilseydim. Dostlar, karabuğdayımı birkaç defa yıkadım. Şimdi bir suyun içinde bekletiyorum. Ocağın başına geçene kadar bu suyun içinde bekleyecek. Ben şimdi diğer malzemeleri hazırlamaya başlayayım. Dostlar, işe kapya biberle başlıyorum. Onu şöyle bir yarıp damarlarından kurtulacağım. Şeritler çıkarttığım biberlerimi üst üste getirip doğruyorum. Biberlerimi transfer ediyorum. Dostlar, sıra mantarlara geldi. <clears throat> Mantarları tabii ki yıkamıyoruz çünkü mantarlar bir sünger gibi içindeki yani bir sünger gibi bütün suyu içine çeker. Onun için mantarlarımızı şöyle nemli bir bezle, nemli bir havlu kağıtla veya siliyoruz. Eğer çok kirliyse şunu önereceğim. Şu sap kısmını şöyle çıkartın. Elinizle bile şu şekilde soyabilirsiniz kabuklarını. Çok eğer kirliyse bu yöntemi uygulayın. Ve pek tabii ki mantarlarımı da doğruyorum arkadaşlar. Doğradığım mantarlarımı da transfer ediyorum. Ve sıra geldi işin en duygusal kısmına. Yani soğanı doğramaya. Bundan da küçük küçük yemeklik dediğimiz şekilde doğrayacağım. Soğanlarımın işi bitti. Onları da transfer edip ocağın başına geçiyorum. Ve sıra geldi ocağın başına geçmeye. Zeytinyağı ekliyorum hemen. Dostlar, önce soğanlarımı ekliyorum.
Soğanlarımı bir soteleyeceğim, bir kavuracağım. Bu aşamada biraz tuz ekliyorum. Pişmeyi çabuklaştırmak için. Gördüğünüz gibi soğanlarım renk değiştirmeye başladı. Hemen biberlerimi ekliyorum. Biberler ve soğanı iyice soteleyeceğim arkadaşlar. Biraz yumuşamalarını istiyorum çünkü. Geldi mantarlarımı eklemeye. Onları da soteliyorum. Kara buğdayımı da, yani greçkamı da ekliyorum arkadaşlar. Bir çevireyim. Yemeğin suyunu ekleyebilirim. Bu kadar yeterli olacak. Üzerini biraz geçmesi yeterli. Ve defne yaprağım da uçuşa geçti. Tencerenin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Yemeğimi bir kontrol ediyorum. Evet, suyunu çekmiş. Artık ocağın altını kapatıp dinlenmeye bırakabilirim. Dostlar, sıra yemeğimizi tabaklamaya geldi. Evet, yemeğimiz hazır. Şimdi şöyle bir şekil şükül işleri için, hem biraz da fresh bir görüntü için biraz dereotu bırakıyorum. Dostlar, bir tarifin bir içeriğin daha sonuna geldik böylelikle. Eğer kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bununla birlikte eğer içeriği, <clears throat> videoyu beğendiyseniz like'larınızı esirgemeyin. Ayrıca bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Bu gulüten hassasiyeti olanlar için, diyet yapanlar için harika bir pilav tarifi. Slav komşularımızın Greçka ismiyle adlandırdığı, bizim de karabuğday diye adlandırdığımız bu pilav. Çok kolay, çok basit ve çok besleyici. Şimdi müsaadenizle bir tadına bakacağım. Tadım zamanı. Dostlar, nefis, çok sağlıklı, çok kolay ve çok besleyici bir tarif. Umarım denersiniz. Bir dahaki tarifte, bir dahaki içerikte görüşene dek kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.